Aşılmaz günah çukurlarını aşabilecek tek insan ızdırap insanıdır. Buhari, Müslim'in müttefiken rivayet ettikleri bir vaka var. Adamın birisi vefat edeceği zaman çocuklarını çağırıyor, diyor ki, oğlum amelime hiçbir zaman güven beslemedim. Hiçbir zaman kendime bir şey var demedim. Onun için ben öldüğüm zaman, kimse şimdiye kadar böyle dememiştir ama Efendimiz anlatıyor bunu. Ben bunu diyorum. Hiç kimsenin demediği şeyi diyorum. Hiç kimsenin demediği şey şudur. Rabbimin huzuruna bu halimle, bu mahiyetimle çıkmaya tahammülüm yok. Yüzüm de yoktur. Beni öldükten sonra yakınız. Külümü ottan kavurunuz. Kül haline getiriniz. Sonra da rüzgarın şiddetli estiği bir yerde savuruveriniz. Karaya, denize savuruveriniz. Rabbim niçin yaptın bunu böyle dediği zaman ben Allah'ım senden korktum diyeyim. Vefat edince öyle yaptılar. Muhbir-i Sadık verasını şöyle anlatıyor. Allah Celle Celaluhu ona seslendi. Ruhuna seslendi. Hakikatına seslendi. Mahiyet asliyesine seslendi. Lime fealte hâzâ? Bunu niye yaptın? Min haşyetike ve ente alem ya Rabbi. Senin korkundan yaptım. Sen de bunu biliyorsun, senin korkundan yaptım. Senin huzuruna çıkacak yüzüm yoktu. Nesi vardı bilemiyoruz. Allah, Allah Resulü neyi olduğunu bize söylemiyor. Nesi olduğunu biz de bilemiyoruz. Ama ciddi bir korkusunun olduğunu görüyoruz. Ürperen bir kalbinin olduğunu görüyoruz. Ürperen bir kalp, beni yakın, külümü ottan savurun, sonra da dört bir yana savurun, Allah'ın huzuruna çıkarken bir kül olarak çıkayım. Oysa ki Allah'ın huzuruna çıkan kül değildir, ateş değildir, ceset değildir, beden değildir, cisim değildir. O hakikati insaniye, insanın sabit hakikati insan ruhudur. İnsanda Allah'a ait ne yan varsa işte odur. Allah onu çağıracak, yine onu hesaba çekecek, ona soracaktır. Onun bedenle münasebeti nasıl olacaktır, onu sahibi bilir. Ve Allah Resulü sözlerini noktalar. فَغَفَرَ اللّٰهُ. Allah bundan ötürü onu mağfiret buyurdu. Allah o ruha seslendi. Fakat gafartu leke. Ben de seni mağfiret ettim. Allahümme gfir lena. Allahümme gfir lena. Allahümme erhamna. Ve tecavüz an seyyiatina. Ve cealna ma'al mukarrabin el ebrar. Ya erhamer rahimin. Ya zel celali vel ikram. Üç cümleyle arz etmeye çalıştım. Günah içlerimizde ürperti hasıl etmeli. Günah ürpertisi insanın yapacağı münacatların, duaların en büyüğüdür. Allah o duayla bizi serfiraz kılsın. Unutmuş olabilirsiniz, hatırlatayım. İkincisi, Allah hakkında ciddi bir hüsnü zan besleme.
Seyyidina Hazreti Ömer'in düşüncesi içinde Allah bütün insanları cehenneme koyacağı tehdidini bize gönderse ve dese ki bir tek adam ancak cennete girecektir. Öyle ümit beslemeli ki Hazreti Ömer düşüncesi, Hazreti Ömer recası, Hazreti Ömer felsefesiyle İnşallah o insan ben olacağımdır. Korku öyle korkmalı. Fakat ümit ederken de öyle ümit etmeli. Allah'ın rahmetine öyle bel bağlamalı. Allah rahmetine öyle güvenmeli. Buna reca diyoruz. Korkunun karşılığı biraz evvel arz ettiğim faslın tam zıttı, karşı kutbu. Allah'a karşı ciddi bel bağlama ve itimat etme demek. Dündü hemen arz ettim. Cuma cemaatine arz ettim. Cehennemin yanı başına kadar götürülen kul, derin bir teslimiyet ve tevekkül duygusu içinde, başını inanmış bir kula yaraşır, yakışır şekilde dönüp Rabbimize teveccüh ediyor. Rab soruyor meleklere, sorun bana niçin bakıyor? Niye beni arıyor? Benden bir şeyler bekliyor, ne bekliyor? Allah'ım senin hakkında hiçbir zaman böyle zan beslememiştim. Zannım o idi ki, senin huzuruna çıktığım zaman bana haydi götürün bunu cenneti diyecek, cennete diyeceksin. Allah şöyle buyurur. Rudduhu ilel cennet. Ena inde hüsnü zanni abdi bi. Ben kulumun hakkımda hüsnü zannettiği gibi. Nasıl güzel düşünüyor, nasıl temiz zanlar besliyor, ben öyle muamele ederim. Allah hakkında rahmeti engindir diye hüsnü zan beslemek lazım. Aşılmaz günah çukurlarını aşabilecek tek insan ızdırap insanıdır. Buhari, Müslim'in müttefiken rivayet ettikleri bir vaka var. Adamın birisi vefat edeceği zaman çocuklarını çağırıyor, diyor ki, oğlum amelime hiçbir zaman güven beslemedim. Hiçbir zaman kendime bir şey var demedim. Onun için ben öldüğüm zaman, kimse şimdiye kadar böyle dememiştir ama Efendimiz anlatıyor bunu. Ben bunu diyorum. Hiç kimsenin demediği şeyi diyorum. Hiç kimsenin demediği şey şudur. Rabbimin huzuruna bu halimle, bu mahiyetimle çıkmaya tahammülüm yok. Yüzüm de yoktur. Beni öldükten sonra yakınız. Külümü ottan kavurunuz. Kül haline getiriniz. Sonra da rüzgarın şiddetli estiği bir yerde savuruveriniz. Karaya, denize savuruveriniz. Rabbim niçin yaptın bunu böyle dediği zaman ben Allah'ım senden korktum diyeyim.
Vefat edince öyle yaptılar. Muhbir-i Sadık verasını şöyle anlatıyor. Allah Celle Celaluhu ona seslendi. Ruhuna seslendi. Hakikatına seslendi. Mahiyet asliyesine seslendi. Lime faalte hâzâ? Bunu niye yaptın? Min haşyetike ve ente alem ya Rabbi. Senin korkundan yaptım. Sen de bunu biliyorsun, senin korkundan yaptım. Senin huzuruna çıkacak yüzüm yoktu. Nesi vardı bilemiyoruz. Allah, Allah Resulü neyi olduğunu bize söylemiyor. Nesi olduğunu biz de bilemiyoruz. Ama ciddi bir korkusunun olduğunu görüyoruz. Ürperen bir kalbinin olduğunu görüyoruz. Ürperen bir kalp, beni yakın, külümü ottan kavurun, sonra da dört bir yana savurun, Allah'ın huzuruna çıkarken bir kül olarak çıkayım. Oysa ki Allah'ın huzuruna çıkan kül değildir, ateş değildir, ceset değildir, beden değildir, cisim değildir. O hakikati insaniye, insanın sabit hakikati insan ruhudur. İnsanda Allah'a ait ne yan varsa işte odur. Allah onu çağıracak, yine onu hesaba çekecek, ona soracaktır. Onun bedenle münasebeti nasıl olacaktır, onu sahibi bilir. Ve Allah Resulü sözlerini noktalar. فَغَفَرَ اللّٰهُ. Allah bundan ötürü onu mağfiret buyurdu. Allah o ruha seslendi. فَقَدْ غَفَرْتُ لَكَ. Ben de seni mağfiret ettim. Allahümme gfir lana. Allahümme gfir lana. Allahümme erhamna. Ve tecavüz an seyyiatina. Ve cealna ma'al mukarrabînel ebrar. Ya erhamer rahimin. Ya zel celali vel ikram. Üç cümleyle arz etmeye çalıştım. Günah içlerimizde ürperti hasıl etmeli. Günah ürpertisi insanın yapacağı münacatların, duaların en büyüğüdür. Allah o duayla bizi serfiraz kılsın. Unutmuş olabilirsiniz, hatırlatayım. İkincisi, Allah hakkında ciddi bir hüsnü zan besleme. Seyyidina Hazreti Ömer'in düşüncesi içinde Allah bütün insanları cehenneme koyacağı tehdidini bize gönderse ve dese ki bir tek adam ancak cennete girecektir. Öyle ümit beslemeli ki Hazreti Ömer düşüncesi, Hazreti Ömer recası, Hazreti Ömer felsefesiyle İnşallah o insan ben olacağımdır. Korku öyle korkmalı. Fakat ümit ederken de öyle ümit etmeli. Allah'ın rahmetine öyle bel bağlamalı. Allah rahmetine öyle güvenmeli. Buna reca diyoruz. Korkunun karşılığı biraz evvel arz ettiğim faslın tam zıttı, karşı kutbu. Allah'a karşı ciddi bel bağlama ve itimat etme demek.
Dündü hemen arz ettim. Cuma cemaatini arz ettim. Cehennemin yanı başına kadar götürülen kul, derin bir teslimiyet ve tevekkül duygusu içinde, başını inanmış bir kula yaraşır, yakışır şekilde dönüp Rabbimize teveccüh ediyor. Rab soruyor meleklere, sorun bana niçin bakıyor? Niye beni arıyor? Benden bir şeyler bekliyor, ne bekliyor? Allah'ım, senin hakkında hiçbir zaman böyle zan beslememiştim. Zannım o idi ki, senin huzuruna çıktığım zaman bana, haydi götürün bunu cenneti diyecek, cennete diyeceksin. Allah şöyle buyurur. Rudduhu ilel cennet. Ena inde hüsnü zanni abdi bi. Ben kulumun hakkımda hüsnü zannettiği gibi. Nasıl güzel düşünüyor, nasıl temiz zanlar besliyor, ben öyle muamele ederim. Allah hakkında rahmeti engindir diye hüsnü zan beslemek lazım.